Robotlar dünyayı ele <laughs> geçireceklermiş. <laughs> Aslında Recep İvedik'in mail adresi var ya, o bizim için gerçekten güzel bir örnek. Herkes işine sahip çıksın. <laughs> Aferin oğlum. Hoş buldum. Teşekkür ederim. <laughs> Merhabalar, ben Hüsniye Biçer Gül. Konya Bilim Merkezi'nde yaklaşık 5 senedir çalışıyorum. Bilgisayar öğretmenliği mezunuyum. Yüksek lisansımı da aynı bölümde yaptım. Ufak bir doktora girişimim oldu. Şu anda hala Konya Bilim Merkezi'nde çalışmaya devam ediyorum. Eğitim biriminde çalışıyorum. Buradaki teknoloji laboratuvarından sorumlu kişiyim. Bugün de sizinle birlikte birkaç soru hazırlamış arkadaşlar. Onları cevaplayacağız. Başlayalım isterseniz sorulara bir bakalım. Bilişim teknolojilerinin günlük hayatımıza sağladığı kolaylıklara 3 örnek verebilir misiniz? Bence birincisi telefon iletişim için. İkincisi internet alışverişi. <laughs> En önemli şeylerden biri. <laughs> Üçüncüsü de ne olabilir? Bence yapay zekaya, yapay zekanın kullanımı şu an için. Üçünü sayabiliriz. Bir diğer soruya geçiyorum. Farklı endüstrilerde robot teknolojinin benimsenmesi nasıl bir değişim yaratacak? Özellikle hangi sektörlerin bu teknolojiden en fazla fayda alacağı düşünülüyor? Şu an günlük hayatta en çok kullanılan sanayide aslında böyle araba üretiminde falan çok kullanılıyor robotlar. Sağlıkta böyle artık zorlu detaylı ameliyatlarda çok fazla kullanılıyor robotik cerrahide. Onun haricinde eğitimde birçok alanda kullanılıyor.
Eğitimde dediniz, eğitim sizce bir eğitimci olarak eğitimde kullandığınız robot var mı?
Eğitimde kullandığım çok fazla robot var. Orada da yine yapay zeka ile sahip bir sürü robotumuz var. Konya Bilim Merkezi'nde de bunlardan birçok örneği var. Köpek robotlar, işte daha böyle yapay zekayı destekleyen insansı robotlar. Onun haricinde normal robotlara sensörler ekleyerek onları yapay zekaya dahil edebilmeye çalışmaları, yine birçok çalışma mevcut. İlerleyen zamanlarda tabii ki de teknolojinin gelişmesiyle bu robot çeşitliliği de artacak. Mesela Konya Bilim Merkezi'ndeki eğitim robotlarından ben birkaç tane yanıma getirdim size göstermek için. Alabilir miyiz? Bu robotumuz insansız robot olarak geçiyor. Humanoid. İsmi Alfa. Biz bunu eğitimde kullanıyoruz, gösteride kullanıyoruz daha çok. Konya Bilim Merkezi'ne ziyarete gelenler varsa bu robotta sık sık karşılaşmışlardır. Asıl amacı dediğim gibi eğitim. Ne yapıyoruz? İstediğimiz koreografiyi yükleyebiliyoruz. İstersek birden çok alfayla maç yaptırabiliriz, dans ettirebiliriz. Romantik bir robot.
I can dancing.
Dans alakalı.
I can do kung fu.
Esnek de bir robot.
Çoğu kişi yapamayacak. Selamla şovunu bitiriyor. Robotumuzu gönderelim. En basiti mesela bu robot. Bunun haricinde birçok amaçla kullandığımız, eğitimde kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız farklı farklı robotlarımız tabii ki de mevcut. Bir diğer sorumuza bakalım. Birçok sorumuz var. Gelecek 10 yılda teknolojik gelişmelerde neler meydana gelebilir? Robotlar dünyayı ele <laughs> geçireceklermiş. Ya aslında şu an birçok teknoloji gelişmeye devam ediyor. Yani gelecek 10 yılda ne gibi bir şey olur bilmiyorum ama bence yapay zekada bayağı ilerleme kat edilir. Şu an 1-2 yıllık bir çalışmayla bile yapay zekayla birçok şeyler yapılmaya başladı ki artık birazcık tüm dünya yapay zekaya eğilim sağlamaya başladı. Bunun üzerine eğilim olacağı için en fazla da yapay zeka alanında gelişeceğini düşünüyorum. Ne olabilir? Hani otonom araçlar, işte uzaya gönderilecek roketler gibi şeyler belki gelecek 10 yıl içerisinde daha gelişmiş, daha aktif kullanılan bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Bir diğer soruya geçiyorum. Hesaplarımıza ya da bilgisayarımıza şifre koyarken dikkat etmemiz gereken bir kural var mıdır? Çok güzel bir soru. <laughs> Aynen öyle. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sıralı rakamlar yapmıyoruz. Aslında Recep İvedik'in mail adresi var ya, o bizim için gerçekten güzel bir örnek. Çünkü orada ne var? İşte bir isim var ya da işte sayılar var, böyle semboller var, alt tire falan gibi.
Recep alttan tire yıldız ünlem soru işareti eksi ivedik 95 denden @.com.
Recep İvedik'in şifresi tam olarak bizim kullanacağımız <laughs> şifreye bir örnek. İşte büyük küçük harfler, rakamlar, işte sayılar, kolay tahmin edilmeyecek şeyler bizim için önemli. İşte ismimi koydum, sonuna 1, 2, 3 koydum, doğum tarihimi koydum. Bunlar çok kolay tahmin edilebilecek şeyler olduğu için böyle şeyler kullanmıyoruz. Daha karmaşık ama aklımızda tutabileceğimiz, unutmayacağımız şifreler kullanıyoruz. Onun haricinde iki faktörlü doğrulama diye bir şey var. Telefonumuza işte ya da mailimize bir kod geliyor, onunla onaylıyoruz. Bunları da kullanırsak güvenliğimiz için bizim için iyi olur. Onun haricinde mesela bütün internet şifrelerimizi aynı yapmayalım. Ufak da olsa bir değişiklik yapalım. Birinde nokta, birinde işte alt tire kullanabiliriz. Çünkü bu durumda bir tane şifremizin bulunması bile tüm hesaplarımıza erişim sağlayacaktır. O yüzden hani unutuyoruz, çok da sık aynı şifreleri kullanıyoruz ama bu da bu anlamda yanlış bir kullanım. Bir diğer soruya geçelim isterseniz. Günümüzde yapay zeka özellikle bilişim dünyasında devrim yaratıyor. Sizce yapay zekanın en büyük katkısı hangi alanlarda görülecek? Bence Şu anda takip ettiğim sitelere göre en büyük katkısı medya alanında olacak. İşte böyle görsel oluşturma, video oluşturma, seslendirme gibi. Şu andaki eğilime göre bence en önemli etkisi medya alanında olacak. Diğer alanlarda birazcık daha vakit gerekli gibi düşünüyorum.
Bizim alanımız şu an tehlikede.
Evet, herkes tehlikede. <laughs> Herkes işine sahip çıksın. <laughs> Bir diğer soruyu çekiyorum. Robotların günlük yaşamda daha fazla yer almasıyla birlikte etik tartışmaları da artıyor. Sizce robotların insan hayatına müdahale etmesi ne kadar kabul edilebilir? Bence şöyle, Ben Robot diye bir kitap var Asimov'un, bilim kurgu kitabı bu. 3 tane robot yasası var. Diyor ki bir robot insana zarar veremez. Birinci yasayla çelişmediği sürece insanın emirlerine uymak zorundadır. Bu iki yasa çelişmediği sürece kendine de zarar veremez diyor. Yani aslında bu üç yasayla bütün hakları korumuş oluyor. Bu üç yasa doğrultusunda bence gittiğimiz sürece hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Ne zaman ki robotlar artık karar vermeye başladı, kendi kararlarını vermeye başladı, bu durumda bir problem belki olabilir etik açısından. Onun haricinde bu üç yasa doğrultusunda bence robotlarla ilgili hiçbir problemimiz olmayacağını düşünüyorum. Diğer soruya geçiyorum. Geçmişteki teknolojik gelişmelerin bugünkü yeniliklere olan etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi teknoloji geçmişteki bir buluşu veya yeniliği en çok etkiledi? Bence iki teknoloji var en çok şu an günümüzdeki teknolojileri etkileyen. Biri transistörlerin icadı. Çünkü bu bilgisayarlar, işte kameralar, hepsinin içerisinde transistörler var, çipler var. Bu çiplerin icadıyla elektriğin icadı bence geçmişteki yapılan en iyi icatlar ki hala bunun üzerine teknolojiler kuruluyor. Bu iki icat sayesinde günümüzdeki teknolojiler en çok etkilenen şeyler olarak karşımıza çıkıyor. Günümüzde sıkça konuşulan Metaverse kavramının bilişim teknoloji dünyasında yaratacağı değişim nedir? Ya Metaverse tamamıyla sanal bir ortamda oraya bir hayat kurma çabası gibi aslında tanımlayabiliriz. Sims gibi, aynen öyle. Orada bir sanal odalar var. İşte sanal bir ortam var. Bu sanal ortamlarda şu an ne yapılıyor mesela? Toplantılar yapılabilir. Eğitim amaçlı böyle sınıflar oluşturulabilir. Şu an çok aktif olarak duymuyorum açıkçası Metaverse kavramını. O en başta bir patladı, bir çığ büyüdü. Daha sonra daha sakinleşti. Sanal dünyalar bence insanlara bir yerden sonra belki Black Mirror'daki gibi insanlar tamamen oraya da kapılabilir ilerleyen zamanlarda dünya gerçekliğinden, gerçeklik algısından ayrılarak, ama şu an için sadece böyle toplantılar, eğitimler gibi daha böyle işte belki insanların sosyalleşmesi için eskiden altın günlerinin artık belki sanal <laughs> versiyonda olması gibi daha böyle basit manada kullanılıyor şu an için. Dediğim gibi ilerleyen vakitlerde sanal ortamlara kaymalar çoğaldığında belki Metaverse daha böyle önemli bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir nesneyi teknolojik olarak tanımlayabilmemiz için nesnenin hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Çok güzel bir soru. Teknolojik olması için, yani teknolojinin tanımı aslında genel olarak insanlık yararına üretilen her şey. Bu eski zamanlarda bir tekerlekken, işte delici kesici aletken artık günümüzde tamamıyla bambaşka hallere aldı. İşte ev temizleyen robotlar, kullandığımız akıllı telefonlar, tabletler, her şey birer teknoloji. Bu anlamda insan yapımı olması, işte artık eski zamanlardan farklı olarak elektronik bir şeyler olması, tekrar tasarlanabilir, üzerlerine yeni şeyler eklenebilir olması gibi farklı özelliklere aslında teknolojinin olması gereken özelliklerini söyleyebiliriz. Son sorumuza geçiyorum. Sürdürülebilir teknoloji çözümleri üzerine yapılan çalışmalar var mı? Şöyle teknoloji deyince hep aklımıza tablet, telefon, işte bilgisayar falan geliyor ama bu rüzgar panelleri, güneş türbinleri, tam tersi, <laughs> rüzgar türbinleri, <laughs> güneş panelleri hepsi aslında birer teknoloji ve bunların hepsi sürdürülebilir olması amaçlı yapılan şeyler. Onun haricinde akıllı evlerin yapılması, işte akıllı kullanım sağlayabilen işte trafikteki akıllı ulaşımlar hepsi aslında sürdürülebilir olması amacıyla yapılan şeyler. Bu anlamda bunlara örnek verebiliriz. Çok fazla çalışma var tabii ki. Genellikle çevreyi korumaya yönelik yapılan teknolojilerin hepsi sürdürülebilir teknolojilere örnek olarak verilebilir. Evet, sorularımız bitti. Şunları bir kaldıralım. Bunları ne yapsak ki ya? Robotumuzu çağıralım, o götürsün. Go on, gel oğlum. Al bunları götür. Şimdi doğru <laughs> bilinen yanlış. Gönderin gelsin.
Hocam, Wi-Fi sinyalini güçlendirmek için fazla modem kullanılabilir. Bu doğru mu?
Yanlış. Modem sinyal güçlendirici demek değildir. Bunun yerine router, sinyal güçlendirici gibi şeyler kullanılarak daha da sinyaller genişletilebilir. Fazla modem kullanmak çakışmalara sebebiyet verir, karışıklık çıkarır.
Kodlama öğrenmek için birden fazla programlama dili bilmek, pahalı ekipmanlara sahip olmak ve matematikte çok ileri düzeyde olmak şart mıdır?
Şöyle, birden fazla programlama dili bilmek zorunda değiliz. İhtiyacımıza yönelik hangisiyse onu bilmek zorundayız. Pahalı ekipmanlara yaptığımız işe göre değişiklik gösterebilir ama gerek yok. Böyle çok grafik tabanlı bir iş yapmıyorsak çok da pahalı, yüksek bütçeli bilgisayarlara ihtiyacımız yok. Onlar yanlış bilinen şeyler.
Mesela araştırma yaparken yapay zekadan yardım aldığımızda bize her zaman doğru sonuç ve bilgiler verir ve hatta duygusal zeka bile geliştirebilir.
Yanlış. Duygusal zeka geliştirmeleri şu an için çok başarılı değil. Tamamıyla bizim verdiğimiz verilere yönelik cevaplar verdiği için de, yani veri tabanından toplayıp bir cevap verdiği için de eğer o veri tabanındaki bilgi yanlışsa bize gelen bilgi de yanlış olacak. O anlamda yapay zekanın Verdiği her cevap da doğru değil. Evet, sorularımız bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Konya Bilim Merkezi'nin sayfasını takip etmeyi, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Teşekkür ederiz.